Kristen, küçük Gabby'nin bebek kardeşine ne yaptığını görünce gözyaşlarını tutamadı. O anı videoya çektiği için şanslıydı ve tüm dünya bu iç açıcı etkileşime tanık oldu. Kristen, yeni bebeği doğmadan önce kızı Gabby'ye yakında oynayacak küçük bir kardeşi olacağını açıklamanın akıllıca olacağını düşündü ancak bu durumda yakında annenin bebekle hastaneden döneceği an anlamına gelmiyordu. Gabby'nin kardeşi yeterince büyüyene kadar beklemesi gerekecekti ve eğer ona sarılmak isterse anne ve babası her zaman yanında olacaktı. Kristen kendini oldukça iyi ifade ettiğine inanıyordu ama yine de kocası kısa süreli hastane ziyaretinden sonra evlerinin kapısını açar açmaz Gabby hemen kardeşiyle tanışmak için ona doğru koştu. Haberi aldığından beri hayatı boyunca beklediği en iyi arkadaşıyla ilk karşılaşmasından onu ayıran günleri sayıyordu. Üç yıldan biraz daha az bir süredir. Onunla oynamasını, salıncakta ona katılmasını, parkta onu kovalamasını ve bitmek bilmeyen hayallerini dinlemesini istiyordu. Ama büyük hayal kırıklığına uğradığı küçük kardeşi sadece küçük bir mızmızdı. Konuşamıyordu, kendini tutamıyordu ve ona söylediklerini anlayacak kadar zeki görünmüyordu. Dahası annesi ve babası ona camdan yapılmış gibi davranıyor ve onunla oynamasına nadiren izin veriyorlardı. Ara sıra biberon tutup annesinin onu beslemesine yardım edebiliyordu ama o zamanlar gerçek bir oyun seçeneği yoktu. Gabby sabırsızlanmaya başlamıştı ama işlerin doğru yönde ilerlemeye başladığını görecek kadar zekiydi. Küçük kardeşi gün geçtikçe güçleniyordu ve çok geçmeden kendi başına dik bile oturabiliyordu. Kardeşine bakmaya başlamaya hazır büyük bir kız gibi hissetmesine rağmen annesi en büyük çocuğuna göz kulak olmak ve gereksiz yaralanmaları önlemek için her zaman yanındaydı. Gabby henüz çok küçük ve zayıftı. Ağlamak ve anne sütü için yalvarmak dışında pek bir şey yapmıyordu. Kristen, Gabby'ye karşı aşırı korumacı davranıyordu. Tüm dikkatine rağmen kızının küçük kazalar geçirmesini engelleyememişti. Gabby'nin düşmesi ve kafasını çarpması her zaman önlenemezdi. Yeni annenin rahatlamaya başlaması epey zaman almıştı. İkinci seferde çok daha az endişeliydi ama bu yeni doğan bebeğini aşırı istekli yürümeye başlayan çocuğunun bakımına bırakarak riske gireceği anlamına gelmiyordu. Yine de Kristen, Gabby ve küçük kardeşi arasında gelişen ilişkinin dinamiklerini izlemekten hoşlanıyordu. Yeni yürümeye başlayan bir çocuğun sorumluluğu üstlenmesi ve küçük kardeşine bakmaya çalışması gerçekten komikti. Anne çoğu zaman kamerasının yanında olmasını diledi. Çünkü ikisi arasında çok güzel etkileşimler gözlemledi. Ancak kamerayı almaya gittiğinde o an her zaman geri döndüğünde kayboluyordu. Onların bu kadar barışçıl bir şekilde etkileşime girdiğini görmek kalbine neşe getirdi. Kristen bir süredir Gabby ve kardeşi arasındaki dinamikler konusunda biraz endişeliydi. En büyük kızı üç yaşındaydı ve ailedeki tüm ilgiyi almaya alışmıştı. Hem baba hem de anne tarafından ailenin ilk torunuydu. Bu nedenle tüm büyük anne ve büyük babalarından bile birinci derecede ilgi görüyordu. Annesi hamile kaldığında herkes yeni çocuk için çok heyecanlanmıştı ancak aynı zamanda Gabby'nin sisteme bir bebek daha getirdiği anda kendini biraz tehdit altında hissedebileceğinin ve hatta terk edilebileceğinin de farkındaydılar. Tam da bu nedenle kızlarını kardeşinin hayatında oynayacağı önemli role hazırlamak için yoğun bir çaba sarf ettiler.
Gabby'nin ablalık rolüne her zaman büyük önem veriliyordu. Bu rol kendi özel tarzında bir akıl hocası ve koruyucu olmayı da içeriyordu ve Gabby bu rolü büyük bir adanmışlıkla yerine getiriyordu. Küçük kardeş henüz küçükken Kristen, Gabby'yi sık sık o mışıl mışıl uyurken, beşiğinin yanında dururken yakalıyordu. Ona ne yaptığını sorduğunda onu kontrol ettiğini ve tatlı rüyalar gördüğünden emin olduğunu söylüyordu. Bazen annem köşede saklanırken Gabby'nin uyuyan kardeşiyle yaptığı konuşmalara kulak misafiri olabiliyordu. Gabby ona onu sınırsızca koşturabilecekleri bir parka götürmek için yaptığı ayrıntılı planlardan bahsederdi. Sonra onu bir an önce büyümeye teşvik ederdi. Böylece birlikte hayatın tadını çıkarmaya başlayabilirlerdi. Kendi başına oturmaya başladığında eğlencenin çoğu başlamıştı. Gabby'nin çok neşeli ve şakacı bir doğası vardı. Kardeşinin dikkatini hemen çekme gibi büyüleyici bir yeteneği vardı. Bir odaya girdiğinde kardeşinin gözleri hemen onu takip etmeye başlardı. Sonra Gabby aptal aptal suratlar yapmaya başlardı ki bu onun açıkça sevdiği bir şeydi. Bu aptal aptal suratlar yüzünden Kristen oğlunun karnının derinliklerinden gelen sesli kahkahalarını ilk kez duydu. Gabby küçük kız kardeşini yaptığı maskaralıklarla saatlerce eğlendirdi. Oğlu yaklaşık yedi aylıkken Kristen o günün çocuklarının videosunu çekmek istediği gün olduğuna karar verdi. Bir süre ikisi sessizce oturdular ama sonra Gabby saf sevgi anını yaşadı. Abla kollarını açtı ve küçük kardeşi sarılmak için eğildi. Gabby'nin kolları ablasının kollarıyla kenetlendi ve tatlı bir kucaklaşmayla bir an durakladılar. Daha sonra küçük kardeş ablasının gözlerinin içine bakarak çekildi. Gabby onun hareketlerini taklit ederken o da heyecanla ablasıyla guruldama sesleriyle konuşuyordu. Bu sadece ikisinin anlayabileceği bir konuşmaydı. Gabby'nin bu özel anla işi bitmemişti. Yumuşak sözlerle kardeşinin tekrar yanına gelmesi için cesaretlendirirdi. Bu arada kardeşi ablasından biraz uzaklaşmıştı. İkisi arasındaki boşluğu doldurmak biraz çaba gerektirecekti. Bu nedenle serseri zıplamasına başvurdu. Dikkatlice yapılan birkaç zıplamayla tekrar ablasının kollarındaydı. İkinci kucaklaşmaları saf bir neşe anıyla sonuçlandı. Bu artık tüm hızıyla devam eden bir oyun haline gelmişti. Gabby cesaretlendirici sözlerin değerini çoktan öğrenmişti. Bu nedenle küçük kardeşine sarılmak için geldiğinde iyi bir iş çıkardığını söyledi. Geri çekildiği anda omzuna dokunarak onu geri dönmeye teşvik etti. Her sarılma özeldi ve anne Kristen bir an için sadece iki çocuğu arasındaki özel bağ ve dinamiği gözlemleme ayrıcalığına değil, aynı zamanda anı videoya kaydetme fırsatına da sahip oldu. Birbirlerine karşı ne kadar sevecen olduklarını gördüğünde gözyaşlarına hakim olamadı. Her zaman en iyi arkadaş olacaklarından şüphelenmiş ve bunu ummuştu ama şimdi kendi gözlerinin önünde aralarındaki bağın güçlendiğini görüyordu. Sadece uzaktan kardeşler arasındaki bu somut sevgi ve şefkat gösterisinin bir parçası olmakta kalmadı. Şimdi bunu kocasıyla da paylaşma ayrıcalığına sahip olacaktı ve daha sonra bunu internete de yüklemeye karar verdi. Kristen sosyal medyada bu kadar büyük bir tepki almayı beklemiyordu. Sonuçta bu bir anne olarak Onun için çok özel bir andı ama diğer insanlara bu video saçma gelebilirdi. Ancak yabancılar bu iki kardeşin birbirleriyle nasıl etkileşime girdiğini gördüklerinde bir şekilde derinden etkilendiler ve karşılığında videoyu bazı arkadaşları ve aile üyeleriyle paylaşmak istediler. Bazen olanları anlatmaya çalışmak o anın videoya kaydedilmesi kadar güçlü değildir. Christian'ın paylaştığı video ilk bakışta çok basit görünüyor. Görüntü sıradan bir şey gibi görünmeyebilir ama bu özel an birçok insanın kalbine dokundu. Belki de bunun nedeni yeni yürümeye başlayan bir çocukla küçük kardeşi arasındaki sevginin çok saf ve katıksız olmasıydı. Belki de herkes gizliden gizliye sevilmek, kucaklanmak ve değer verilmek istiyordu. Bu videoya verilen tepkinin arkasındaki gerçek neden ne olursa olsun hayatta en basit şeylerin en anlamlı olduğunu ancak en büyük farkı yarattığını gösteriyor.